Türkiye'nin en yenilikçi hosting ve domain sağlayıcısı Verimay sponsorluğunda hazırladığım BerkBekgöz ile BerkScouting serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz milli araya girdik. Ee, Fenerbahçe'de bu haftayı bay geçti. Biraz böyle soft içeriklerle karşınızda olmak istedim. Çünkü hep futbola dair, Süper Lig'e dair, Fenerbahçe'ye dair bir sürü şey konuşuyoruz ama futbolun işleyişi, e, Avrupa'nın ne yaptığı, e, bizim hangi sistemleri örnek alabileceğimiz hakkında da çok fazla sorular soruyordunuz. Ben de buna özel e, videolar hazırlamaya başladım biliyorsunuz. BerkScouting serisi. Daha önce Dortmund Scouting e, sistemini, e, en son Feyenoord'un Scouting sistemini, daha önce yine Brighton'ın Scouting sistemini konuşmuştuk. Bugün daha farklı bir konuyla karşınızdayım. Nedir bugünkü konu? E, çok merak edilen, özellikle Klopp sonrası Liverpool'un e, Arne Slot biliyorsunuz teknik direktörlüğe getirilmişti ve Arne Slot verilere göre getirildi diye böyle bir, bir şey söyleniyor sürekli tekrar edilen. Bu gerçekten doğru mu? Ben de bunu araştırdım. E biliyorsunuz veri analiz işi de yaptığım için az çok e, doğru olup olmadığını araştırabilme şansına sahibim. Araştırdığımda ne göreyim? Birebir. Bu içeriğe başlamadan önce şu duyuruyu yapmakta fayda var. E, biliyorsunuz arkadaşlar, tüm domain ve sunucu ihtiyaçlarınıza Verimay'ın kanalımızı özel olarak sunduğu yüzde yirmi indirim e, teklifi var. Bu teklifi ben sizin yerinizde olsam değerlendiririm. Çünkü web sitesi şu anki günümüz şartlarında herkesin ihtiyacıdır. Şirketinizin ihtiyacı vardır. Verimay'ın da bizim kanalımıza özel, hiçbir yerde bulamayacağınız çok özel bir teklifi var. yüzde yirmilik indirimle e, tüm web sitesi yayınlama işlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. B B bin dokuz yüz yedi kodu var. Altta gördüğünüz gibi Verimay indirim kodu. Bu kodu siteden aktifleştirdiğinizde bu indirime sahip olabiliyorsunuz. Tekrardan Verimay'a e, yaptıkları katkılar dolayısıyla kanalımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve isterseniz içeriğimize yavaş yavaş başlayabiliriz. Bence bir çayınızı alın, kahvenizi alın, e, ne içmek istiyorsanız onu alın ve bu videoyu güzel içeceğinizin eşliğiyle e, izlemeye başlayın. Çünkü çok önemli detaylar var. Evet, başlayalım.
Arkadaşlar şimdi özellikle veriye göre teknik direktör seçme işi e, çok konuşulan bir konu biliyorsunuz. Neden? E, aslında bizim Türk takımlarının özellikle sıkıntı çektiği bir konudur bu. Yani biz her sezon farklı futbol oynuyoruz. Bizim neden bir önceki teknik direktöre yakın geçiş teknik direktörlerimiz yok? Ya da bizim neden sabit bir oyunumuz yok? Neden biz sürekli her yıl dolu dolu transferler yapıp sürekli e, farklı oyuna uygun oyuncular alıp ekonomik e, darlığa giriyoruz? E, bazı kulüpler, Fenerbahçe diyelim, çok önemli oyuncuları alıyor, satıyor ama her kulüp bunu yapma şansına sahip değil. Belki Fenerbahçe'nin de zaman zaman tıkandığı noktalar oluyor. İşte bunu önlemek için örnek alabileceğimiz bir model olması açısından size Liverpool Klopp sonrası neler yaptı, neleri inceledi ve daha önceden e, ArneSlot ismi veril, belirlenirken e, hangi veriler dikkate alındığı ile ilgili e, tabii özel bilgiler vereceğim. Birinci kriterleri ikili mücadele ve topa sahiplikle ilgili. E, Liverpool'un bir oyun kültürü var biliyorsunuz. Klopp'la başlayan bir gegenpressing var. Karşı pres. Nedir bu? Tekrar açalım. Belki hakim olmayanlar veya gegenpress'i sürekli duyuyoruz ama gegenpress nedir ya bu kadar konuşuluyor diyenler vardır. Onlar için şöyle açıklamam gerekir. Bir kere topu bir an önce karşı rakipten alırsınız ve aniden atağa çıkarsınız. Ama bu da çok yanlış anlaşılıyor gegenpress'te. Yani kontra atak değil. Siz bir pres, e, doğru presi doğru bölgede yaparsınız. Yani ikinci bölgede rakip nerede zafiyet gösterirse orada pres yapıp bir an önce topla çıkarsınız ve direkt gitmeye çalışırsınız. Son Liverpool oyunlarına baktığımızda, özellikle Klopp'un son senelerine baktığımızda benim dikkatimi çeken şuydu. Fener, e, Liverpool gegenpress oyunu oynuyor ezberi artık yıkılmıştı. Neden? Gegenpress'in yanına topa sahiplik oyunu da eklemişti. Özellikle orta saha tercihleri, Szoboszlai'nin gelişi, Mac Allister'ın transferi Liverpool'a bu tarz oyuncularla beraber aslında pas oyununa yatkın oyunculara da bünyesine ar- e, katmıştı. Neden katmıştı sorularını sorarken hep şu var arkadaşlar. İşte herkes bir plan yapıp ben her zaman o planla bir şeyleri kazanacağım demiyor. O planı geliştirmeye çalışıyorlar. Klopp da şöyle bir e, özellikle son sezonunda şöyle bir şey yaptı. Biz karşı prese topları alalım ama topa sahiplik oyunu da oynayalım. Bir yandan da ikili mücadeleleri kazanalım. Agresif bir takım olalım. Karşı presi daha verimli yaparız. Karşı prese zaten karşı pres öyle bir şey ki gegenpress dediğiniz şey sürekli yapabileceğiniz bir şey değil. Belirli anlarda, belirli dakikalarda yaptığınızda büyük ihtimalle bunu yapıp iyi bir şekilde işletirseniz de golleri gegenpress tarafından bulma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Yani çünkü topa sahip olup da bir set oyununu yıkmak her zaman kolay olmuyor. Dar alan becerisi oyuncularla Premier Lig gibi zorlu bir ligde mücadele etmek e, Süper Lig'le kıyas kabul etmez daha da zor bir şey yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bize alternatif oyunlar sunmaları gereken bir sistem yaratıyor Liverpool. E burada da Gegenpress'i buluyorlar ama Gegenpress'i zaman zaman e, topa sahiplik oyunuyla da karıştırabilmek için e, Klopp'un kafasında işte birkaç transfer olmuştu. O oyuncuların aslında geçen sezon özellikle McAllister pas oyununa yüzde seksen katkıda bulundu. E, oraya zaman zaman e, Curtis Jones dahil oldu. Curtis Jones'un rolü değişti Liverpool'da ve Curtis Jones da farklı bir şekilde bu oyuna dahil olmaya başladı. E, Szoboszlai zaten bunun için transfer edilen bir oyuncuydu. Yani genel olarak baktığımızda Klopp aslında farklı şeyleri inşa edip e, Liverpool'dan ayrılacaktı. Liverpool yönetimi, futbol yönetimi şuna baktı. Biz Klopp'u, oyununu yıkmak istemiyoruz çünkü biz Klopp'un oyunundan çok memnunuz. Biz Jürgen Klopp'un bize kazandırdığı başarıları tekrar unutup Liverpool'un o başarısız dönemlerine dönmek istemiyoruz. O yüzden biz Klopp'un muadilini nasıl bulabiliriz e, fikrine kapıldılar ve bu fikre kapıldıktan sonra da dediler ki bizim çok önemli bir veri sistemimiz var. Bu veri sistemini de şöyle açayım arkadaşlar. Ee, bazı scoutların elinde bulunan yazılımlarla bunu gerçekleştirebiliyorlar. Bir de e, bildiğiniz data analizim dediğimiz e, data analistler tarafından verileri çok iyi e, işleyebilen veri analistleriyle, profesyonel veri analistleriyle beraber ortak bir rapor hazırlanıyor. Bu raporda e, şu çıkıyor. Liverpool ve Klopp'un yaptığı. Klopp'un Liverpool'un yaptığı diyelim daha doğrusu. En önemli şeyler neydi? İkili mücadelelerde her zaman kazanan bir takım yaratmak, topa sahiplik ilkesiyle Gegenpress birleştirmek, dört üç üçe genelde uygun bir oyun anlayışı, karşı presleri dört üç üç iken yapmak, pas oyununu dört iki üç bire dönerek oynamak. Şimdi bu kriterler zaten başlı başına çok özel kriterler. Çünkü bu oyun anlayışını oynayan dünyada iki üç tane takım vardır. E, ikisi de yapamıyor. Bir tanesi yapıyordu. Kimdi o? Feyenoord'un teknik direktörü Arne Slot. E, bununla ilgili verileri de şimdi ekrana getiriyorum. Burada iki verileri kıyasladığınızda çok ilginç bir şey çıkıyor ortaya. Liverpool'un toplu oynama ortalaması yüzde altmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, diğer tarafa geldiğimizde e, Feyenoord'un yüzde topla oynama ortalaması yüzde altmış iki. yüzde ikilik bir fark var. Devam ediyoruz inceleme. Kendi yarısı, yarı sahasında isabetli pas yüzde doksan bir. Bu çok önemli bir veri değil ama benim için önemli veriyi size söyleyeyim. Rakip yarı sahada isabetli pas yüzdesi yüzde yetmiş dokuz arkadaşlar.
E, bakıyoruz Feyenoord'un Arne Slot'la ne kadarmış rakip yarı sahada e, isabetli pası? yüzde yetmiş yedi. Yani arada sadece yüzde bir ve yüzde ikilik e, farklar var ve dünyada bu verilere ulaşabilen, birebir bir, yüzde bir oynayan, yüzde bir buçuk oynayan başka teknik direktör ve oyun anlayışı yok arkadaşlar. Yani burada bilimsel bir şey var. Diyor ki Liverpool yönetimi, biz o başarısız dönemlere gitmek istemiyoruz. Klopp'un oyununu devam ettirecek bir teknik direktöre ihtiyacımız var. Veri arayışına girelim ve veriler ne kadar da benzer. Devam edelim. Liverpool'un başka nelere baktığını demin söylediğim gibi. Ee, özellikle arkadaşlar çok önemli, Gegenpress için çok önemli bir istatistik. Maç başına topu geri kazanma ortalaması elli bir saniye. Yani maksimum elli bir saniyeyi görüyor ortalama Liverpool. Feyenoord'un e, bu konuda e, ne kadar ortalaması var? E, on yedi nokta bir. Burada temel bir fark var. Nedenini şöyle açıklayayım. Şimdi Premier Lig'de biliyorsunuz Liverpool'un oynadığı rakipler ve Premier Lig'in dozajı çok daha farklı. Ama Feyenoord'un Hollanda Ligi'nin genetikleri birbirinden farklı. Verileri bu anlamda da kıyaslayabilirsiniz ama burada ortalama aldığımız şey sadece Premier Lig ve Hollanda Ligi ortalamaları değil. Burada Feyenoord'un o dönem Şampiyonlar Ligi, Liverpool'un yine Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Avrupa Ligi ortalamaları da baz alınarak bir ortalama çıkartılıyor. Ee, Hollanda Ligi'nde de topu geri kazanma süresi açık ara en iyi takım Feyenoord. Yani kendi e, liglerinde bu. Oynadığı maçlarda da Feyenoord'un Avrupa serüvenlerinde bunu yirmi beş saniyeye indiriyorlar. Ya burada şu var. Feyenoord'un yaptığı ortalama daha iyi bir ortalama. Ama dediğim gibi oynadıkları rakiplerle de bu biraz bağlantılı oluyor. Bu oyun anlayışına da uyduklarını tespit ediyorlar. Devam edelim. Maç başına kazanılan ikili mücadele yüzde elli bir nokta üç Liverpool'un ortalaması. Feyenoord'un ne kadarmış bir ona bir bakalım. yüzde elli üç o da. Yani burada dediğimiz gibi yüzde ikilik bir fark var. Feyenoord ligde hızlı ataktan en fazla gol bulan takımken Liverpool Premier Lig'de Klopp'la son senede hızlı ataktan en fazla gol bulan takım. Bunların yanında daha devam ediyorum. Korner organizasyonlarından set benzerliklerini çıkartıyorlar ve en fazla duran top setinin benzerlik gösterdiği teknik direktörün Arne Slot olduğunu tespit ediyorlar. Oyunculara verdikleri rol açısından baktığımızda Liverpool'un geçen sezonki kadrosu demin de söylediğim gibi Gegenpress'e kalkışırken rakibi topa verirken dört üç üç ama topa sahipken dört iki üç bire e, giden bir sistemleri vardı. Arne Slot'un Feyenoord'u nasıldı? Onlar da topa sahipken dört üç üçtü. E, Gegenpress yaparken pardon dört üç üçtü. Topa sahipken dört iki üç bir oynuyorlardı. Bu kadar benzerlik tesadüf mü? Onu bilemiyorum. Onu sizin yorumunuza bırakıyorum. Yani şunu da diyebilirsiniz. Arne Slot Liverpool'un teknik direktörü olma hedefiyle Liverpool'a benzer bir oyun mu oynattı?
Bu da seçeneklerden biri. Veya Arne Slot'la Klopp'un oyun e, tarzları birbirine çok benziyor ve gerçekten öyle. Biz de bunun meyvelerini şu an Liverpool'un aldığını nispeten görebiliyoruz. Böyle de değerlendirebilirsiniz. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü burada benzerlikler var. Bir de bir soru. Eğer tuttuğunuz takım e, son teknik direktöründen memnunsanız, o teknik direktörün verilerle tespit edilerek en benzer teknik direktörünü bulmak ister miydiniz? Bu mümkün mü? Ben söyleyeyim, mümkün. Hatta bir sonraki video Fenerbahçe eğer İsmail Kartal oyun anlayışına yakın bir teknik direktör tespit etmek istese kimi e, seçmek zorunda kalırdı? Bunu işleyeceğim özel Fenerbahçe özelinde. Diğer takımları tutan takipçilerim ve izleyicilerim de varsa onlardan da yorumlara alabilirim. Merak ettikleri konularını bu şekilde tespit edebiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, e, ayrıca destek verirken katıl üyesi olmayı da e, unutmayın. Çünkü kanala desteklerinizle altmış iki bin aboneyi geçtik. Hedefimiz şu an yetmiş bin. Sizlerin desteğiyle de inşallah yüz binlik o plaketi almak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.